Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swoxy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber Brawl Stars'a bildiğiniz gibi ben ana hesabımı 100.000 kupaya getirmiştim. Ve 100.050 kupada bırakabilirim de bırakmayabilirim ama kasmaya da devam edeceğim. Büyük ihtimalle 100.100 kupada bırakabilirim. Ama bilmiyorum arkadaşlar, bu kupada da kalabilirim, kasabilirim de, her an her şey olabilir. Ve yeni bir tane hesap açtım. Bu videomuzda arkadaşlar 640 kupadan 1000 kupaya çıkmaya çalışacağız. Bakalım bu videomuzda bu hedefi başarabilecek miyiz? Arkadaşlar tüm maçları koymuşsam hem bot oyuncular gelecek, hem zaten güzel oynayanlar gelmeyecek. Ben sadece 100 kupada birimine yani kastığım kupaları göstereceğim arkadaşlar kısacası. Yani mesela ben bir maça girdim, kazandım, orada açacağım, sonra yine kapatacağım videoyu. O şekil olacak. Yani böyle 1000 kupaya kadar kasacağız. Karakterde 100 kupa oldu mu da sizlerle beraber 100 kupayı tamamlayıp çıkacağız oyundan. Yani ana menüye geleceğiz. Kısacası böyle bir video olacak. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun bir seri halinde olmasını istiyorum. En az bu videoda şöyle bir 10 like atarsanız güzel olur. Bu arada SG'nin şeyini aldım, emojisini. Siz de SSG ya da FUT'un emojisini alarak Türk takımı olan FUT'a destek olabilirsiniz. FUT emojisini alarak. O zaman Nita ile 100 kupa kasma serüvenine başlayalım. Arkadaşlar ilk 8 ve 9 kupamızı aldık. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi saat 11'de yeni kapı açıldı ve bize birer tane ultra kupa kutusu verildi. Ve ben o ultra kupa kutusunu okulda açtığımda bana 42 tık hakkı verdi. Şu anda onun da fotoğrafını ekrana koyarım arkadaşlar. Ve içinden ne çıktığını da siz fotoğrafta görün diyorum. O zaman ben kupa kasmaya devam ediyorum. Arkadaşlar buradan da Nita'mız tam tamına 27 kupa ve 6-10 kupa ile 660 kupa olduk. O zaman bir dahaki maçta ve kupada görüşürüz. Arkadaşlar ve buradan da 11 kupa kasmış olduk. Arkadaşlar maalesef çıkmak zorunda kaldım. Tekrar oyna yoktu. Hemen şöyle hediyelerimizi açalım, ödüllerimizi. Bakalım destansı verdik. Karakter verirse çok güzel olur arkadaşlar. Ve Fang'in spreyini verdim. Ve bir tane daha melek hediyemiz var ve hiçbir şey vermedim. Ve tek sefer dedi. Ama kupayı göstermedim. Ödüller olduğu için.
Arkadaşlar şu anda Barley karakteri yerine 160 kredi aldık. Ve 200 altında burada kaldı. O zaman arkadaşlar ben 700 kupa maçında sizlerle olayım. Arkadaşlar şu anda 700 kupa maçındayız. Eğer bu maçı çok rahat şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten arkadaşlar bu serinin ilk 3 ya da ilk 4 bölümü biraz sıkıcı olabilir. Ama 100 kupa üstü de kupa kasmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar bunu saat 6.30'da bu videoyu çekiyorum. O yüzden biraz gereksiz yerde boş yapabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar iyi iş etmeye çalışacağım. Ve 55 saniyede zaten maçımız bitti. O zaman arkadaşlar şöyle sizlerle beraber çıkalım. Ve 700 kupa olduk zaten. Hemen şöyle ödüllerimiz vardı. 3 tane Melek Star hediyesinden bir şey çıkmadı. 500 altın güzel. Ender'den destansiye atladı. Gizemli vermedi. Arkadaşlar karakter çıkacağını sanmıyorum ama yine de bastım. Evet, 200 altın ve 709 kupa olduk arkadaşlar. Star yolumuzda da ödüllerimiz 100 kredi ve bir tane star hediyemiz var. Hemen açalım. Gizemli oldu arkadaşlar. Karakter çıkarsa benim işime yarar. Ve arkadaşlar bunu siz yorumlara yazın. Şu anda ben video sonrası, video öncesi kupa kasayım mı? Yoksa bu hesaba sadece ama sadece videolarda mı kupa kasayım? Bunu da siz belirtin yorumlarda. O zaman açalım. Arkadaşlar bu Brawl Stars bana sprey vermeye doymadım. Neyse. Suyu alamıyorum zaten. Burada da ödül yolumuzda yine ödüllerimiz var kupa yolunda. 1000 altın verdi. Bu arada 5000 altınımız oldu. Arkadaşlar ve Nita Savaşçısını da 100 kupa yapmış oluyoruz. Ve iki tane daha görev tamamladık. Arkadaşlar hemen bir çıkışa basalım. Ve tek seferde 26 kupa kastık çıktığım için. Ve kupa yolunda şu an toplamayacağım. Star yolundan devam edelim. Yani Brawl Pass'ten devam edelim. Süper Ender verdi ve 30 kredi, 500 kredi oldu. Az bir kredi sonra da Stu karakterini zaten açacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda belirtin nasıl kasayım. Bölüm dışı da kasayım mı yoksa sadece videoda mı kasayım? Bunu da siz belirlersiniz kendi aranızda diyorum. Ve son 25 kredi kaldı. Aslında 4 elması alabilirim. Ama Önümüzde zaten burada kredi olması lazım. Evet, zaten burada krediyi de 800 kupaya ulaştığımızda zaten hem yeni karakter, iki tane karakter açmış olacağız arkadaşlar. O zaman 800 kupa maçında sizlerle. Ve arkadaşlar tek seferde 50 kupa kastık. Ve neredeyse 785 kupa olduk. Arkadaşlar bu maçları sizlerle beraber yapmak istiyorum. Zaten hızlıca sürüyor. O zaman ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçlara sizlerle beraber girmek istiyorum. Zaten hızlı bir şekilde de bitiriyoruz. Bazen öldüğüm yerler oluyor. Üçü birden sıkıyor ya da ikisi birden sıkıyor. Buna yapacak bir şeyim yok. Yanlışlıkla tekrar oynaya basamadığım için sizlerle beraber gireyim dedim. Zaten hem bir yandan 8 dakika olmayacaktı video. Zaten kestimi arası 8 dakika olur diye düşünüyorum inşallah. 8 dakikada eğer geçerse güzel olur ama 6 olursa birazcık bana sıkıntı yaratabilir diyorum. Şöyle hemen boğaya da birazcık vuralım. Bu ölmedi ama pek de önemli değil. Hızlıca da golümüzü attık arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ikinci maçımıza girip hemen arkadaşlar 13 kupa daha kastık. Arkadaşlar hızlı bir şekilde maçımıza başladık. Zaten bunlar bot maçları olduğu için hızlı bir şekilde bitiyor. Emz'de 10 seviye bastım. Arkadaşlar zaten benim ana hesapta 5000 şehrim yoktu. Ve Profesör Barley kostümünü çok sevmiştim. Ama alamamıştım maalesef. O yüzden o Mortis'in kostümünü değil. Ve golümüzü de çok hızlıdan atmış oluyoruz. Ve bana sabahki kutudan DJ Poco ve Seza Sam miydi? Seza Sam'di galiba. Evet, Seza Sam çıktı arkadaşlar. Öyle sizlere söyleyeyim. Bitiyor da benden olsun. Zaten buraya kadar izleyenler arkadaşlar zaten kupamı ve ne dediğimi anladılar. Arkadaşlar 800 kupada hızlı bir şekilde olmuş oluyoruz. Ve bir maçta atmak isterdim ama gerek yok. O zaman çıkalım diyorum. Ve 13 kupa daha aldık. Ve 1500 kredi daha buradan aldık. O zaman stadyumumuzdan Brawl Pass'ten açmaya başlayalım. Süper Ender'den El Primo'ya rozet sprey verdi. Ve arkadaşlar Stu karakterimizi de almış bulunuyoruz. Devam diyelim. Ve yine bir gizemli karakter açılıyor. Arkadaşlar ben burada mod sevdiğimden mod alacağım. O zaman devam edelim açmamıza. Arkadaşlar zaten bu ödül normalde mega kutu falan vardı. Onu Supercell nedense kaldırmış.
Onları açacaktım bu videoda da ama maalesef ki açamadım. Hemen star yolumuza geçelim. Rastgele star hediyemiz var. Ve 100 kredi var. 100 altın, 100 güç puanı, 200 ve 200 güç puanımız var. Ve bir tane de buradan ne alayım? Ben Mike oynamayı seviyorum. Mike'ı alalım arkadaşlar. Ve aksi takdirde olduğu için arkadaşlar bu bölümü 800 kupada sonlandırıyorum. Ama inanın bir dahaki bölümde kesinlikle 1000 kupayı geçiyorum. Ve büyük ihtimalle 1100 ya da 1200 kupaya kadar sizlerle beraber kasarım. Ya 1300 de olabilir. Yeni savaşçı Rosa'yı da açabilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu bölümü sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bu serinin devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.